10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 100. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 1001. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının korunmasında ve genişlemesinde uç beylerinin ne gibi katkıları olmuştur? Cevap: Uç bölgelerinde kurulan Türk beylikleri keşif, yıpratma, yağma vb faaliyetlerle sınır komşusu oldukları devletleri askeri ve ekonomik açıdan yıpratmış, Osmanlı Devleti'nin bölgede hakimiyet kurmasını kolaylaştırmıştır. Bununla birlikte dış saldırılara ilk maruz kaldıklarından sınır boylarını korumuş ve düşman birliklerinin iç bölgelere ilerlemelerine engel olmuşlardır. Uç beyleri, bütün bu saldırı ve savunma faaliyetlerinden sorumlu olan devlet görevlisi olduklarından devlete önemli katkılar sunmuşlardır. İkinci Uç beylerinin Osmanlı askeri ve idari yapısı içerisindeki yerini ve önemini kısaca değerlendiriniz. Cevap: Uç beyleri çoğu zaman sınır bölgesine yerleştirilen aşiretin reisi durumundadırlar. Aşiretlerinin yönetiminden, sınır boylarının korunmasından, toprağın işlenmesi ve vergilerin toplanıp merkeze aktarılmasından, emri altındaki aşiret kuvvetleriyle savaşa iştirak etmek gibi askeri ve idari birçok görevi yerine getirmekteydi. Ayrıca çoğu zaman taht mücadelelerinde destekledikleri şehzadenin padişah olmasında da etkili olmuşlardır. Üçüncü gayrimüslim devletlere sınır olan bölgelerde kurulan uç beyliklerinin ve bu beyliklerin yöneticilerinin sahip olması gereken özellikler neler olmalıdır? Cevap: Sınır boylarında hayatlarını sürdüren aşiret beylerinin cesur, bilgili, askeri ve idari konularda tecrübeli, gaza ve cihat ruhuyla hareket edebilen liderlik vasıflarına sahip birisi olması gerekir. Her an savaşa hazır, hızlı hareket kabiliyetine sahip, disiplinli ve eğitimli birliklerinin olması gerekir. 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 100 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.